Buluşma yapacaktım biliyorsunuz ki, yani biliyorsunuz ki derken bilmiyorsunuz ama arkadaşlar ben ne yaptım biliyor musunuz? Gittim. Saat üçe üçe çeyrek vardı. üçe çeyrek varken yayınladım. Şu an tam üç bu arada arkadaşlar. Şu an tam üç. Ben gittim. üçe çeyrek kala yayınlamayayım mı? Yayınladım. üçe çeyrek kala yayınladım. Sizin haberiniz yoktu arkadaşlar. Çok özür dilerim. Böyle olmasını istemezdim. Ama altıda büyük ihtimalle hep altıda yapacaksınız. Daha yeni yayınladım, isterseniz bakın. Bakın arkadaşlar, daha yeni yayınladım. Ben iki, iki diyorum. Üçe çeyrek kala yayınladım ben. Ama şu an yok yani. Şu an çok sinirim bozuk arkadaşlar. Böyle olmasını hiç istemezdim. Gerçekten istemezdim arkadaşlar. Şimdi daha yeni yayınlanıyor. Ben üç buçukta yapabilirim. Üç buçukta. Ben zaten üç buçuk ve üç arası demiştim. O yüzden üç buçukta yapabilirim buluşmayı. Eğer vaktiniz varsa üç buçukta yapabilirim buluşmayı. Haberiniz olsun. Yapabilirim üç buçukta. Şimdilik videom bu kadardı. Görüşürüz.